Herkese merhaba arkadaşlar. Mouse'larda karşılaştığımız en kronik sorunlardan biri de elektrik problemleridir. Yani mouse'umuza elektrik gelmemesi ve bir yerde temassızlık olduğunu bilmemizdir. Temassızlık olduğunda herhangi bir ışık yanmaz, mouse'umuzun imleci de hiçbir şekilde hareket etmez. Yani bakın kursör şurada ve bizim touchpad'imizde çalışmasıyla birlikte mouse'umuzda herhangi bir hareket yok. Bunun için 3 noktaya bakmayız arkadaşlar. Birincisi hemen pil kapağını açıyoruz ve pillerimize bakıyoruz. Pillerimiz sağlam mı? Eğer pillerimiz sağlamsa pil yuvasına bakıyoruz. Pil yuvasının içerisindeki plakalar ve yaylar da korozyona uğramışsa ya da paslanmışsa temassızlık olabilir. Elektriği yetmeyebilir. Bunlar da sağlam. Tabii ki o zaman nereye bakacağız? Mouse'umuzun içerisindeki devrelerine giden elektrik kablolarına. Hemen pillerimizi takalım. Eğer bir temassızlık varsa içeriden de görebiliriz. Mouse'un arka bölümünde bir adet vidayla üst kapakla alt parça birbirine bağlanmıştır. Hemen vidamızı açalım. Genel olarak tırnaklar önde olduğu için arkaya doğru çektiğimizde yavaşça üst kapağı çıkarabiliriz. Bakın arkadaşlar, tam da tahmin ettiğimiz gibi pil yatağından devreye giden elektrik kablolardan bir tanesi şu anda ayrılmış. Şunu temas ettirdiğimizde muhtemelen bakın çalışacaktır. Yani temassızlık da en büyük problemlerden biri. Hemen pil yuvamızdaki pilleri çıkartalım ve buna çözüm yolu bulmaya çalışalım. Şimdi pillerimizi çıkardık. Çok basit olarak kabloyla pil yatağımızdaki metal levhayı birleştirdiğimizde, lehimlediğimizde tabii ki çalışacaktır ama biz lehimsiz bu işi gerçekleştirmek istiyoruz. Hemen arkadaşlar lehimsiz olarak evimizde herhangi bir yerden bulacağımız bir tane kablo. Bakın şu şekilde plastik üzeri kaplıydı. Ben bunu açtım. Bu kabloyu devremize giden kabloyla birleştirip uzatarak, evet, şu şekilde kabloyu uzattık ve buradaki levhayı arkadaşlar birleştirip devremizi tamamlayacağız. Bu tabii ki evladilik bir yöntem değildir ama sizin o gün hayatınızı kurtaracak bir yöntem olabilir. Şu anda devremizi tamamladık ve mouse'umuzun çalışmasını bekliyoruz inşallah. Hemen pillerimizi takalım arkadaşlar. Evet, bakın şu anda temassızlık problemi ortadan kalktı ve mouse'umuz çalışmakta. Hemen tabii ki pil kapağı da çok hızlı. Hemen pil kapağımızı taktık. Üst kapağı takarken de tırnakların önde olduğunu unutmayalım. Hafif ileri doğru iktirip şu şekilde kapatıyoruz. Ve tabii ki vidamızı da mutlaka yerleştiriyoruz ki sıkıntı çıkmasın.
Evet. Şu anda gördüğünüz gibi temassızlık problemi ortadan kaldırdık ve imlecimiz, kursörümüz hareket etmekte. Yani şunu söylemek istiyorum. Bazı basit yöntemler bizim o an hayatımızı kurtarabilir. Bu da bunlardan biri. Küçük bir kablo parçasıyla hayatımız bir anda kolaylaştı. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere diyorum. İnşallah faydalı olur.